Evet sayın seyirciler, son dört yüzde Kaan Style koşuyor. Kaan Style bir tane
Ancak dışarıdan Bitcoin geliyor. Adeta kanatlandı geldi. Sefir Bey'i yakaladı.
yumruk, iki tane yumruk, üç tane yumruk.
Efe bak bak nasıl uyuyorum, bak bak.
Helal abi, helal olsun sana. Bir tıkla.
Kıt kıt kıdak. Kıt kıt kıdak. Kıt kıt kıdak.
<laughs> Ay gıt gıt gıdak oldun abi.
Gülme lan. Gülme.
<laughs> Abi ben de inek oldum, sen de ineksin. İki inek bir araya gelmemeli. Aa! Hoş. Arkadaşlar.
Diyeceksin.
Biz seninle, biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizle dokuz gibi ayrılamayız.
Ayrıldım artık yeter.
Aa. Hmm.
Lan Efe ya bir horlama be.
Abi. A, ya niye böyle dedin ki abi şimdi? Ben insanlar horluya horluya maymunlar vay va va yapa yapa konuşur abi.
Ya biz konuşuyoruz mu şu an? Uyuyoruz. Bir uyutmadın beni ya.
Abi sakin olsana, niye bağırıyorsun kulağımın dibinde va va yapıyorsun?
Uyuyamadım çünkü gidiyorum ben uyumaya hadi.
Abi tamam abi, hadi uyuyalım.
Başka yerde uyuyacağım. Lan geldi yanıma bak Allah'ım.
Aa.
Lan oğlum gitsene, gelme yanıma. Allah Allah.
Abi, abi bak abi gel gel bir şey diyeceğim abi. Gel bir dur dur.
Ha, ne diyeceksin?
Biz seninle, biz seninle ekmekle tuz gibi, yaz gününde buz gibi, sekizle dokuz gibi ayrılamayız.
Ayrıldım artık yeter.
Gel abi ayrılamayız.
Ya uyumadım.
Gel.
Ya Allah'ım ya. Ben ne yapacağım seninle böyle?
Abi gel buraya, biz seninle sekizle dokuz gibi izliyorum. Sen desin ki ne yapacağım ben sana? Ha. Gel ne yapacaksın? Ben senin kardeşinim kardeşin. Biz seninle çocukluktan kardeşiz. Biz seninle kardeşiz. Ondan.
Gözlerim çok uykulu şu an ya.
Abi tamam gel şimdi ben de yatalım bak. Hmm.
Horlamadan uyuyamıyorum acaba bu.
Ya bilmiyorum. Deneyeyim.
Takıklık yaptı. Ya Efe sen burada uyuyor gelmeyen mi?
<laughs>
Ben vallahi uyuyayım ya.
Olmaz abi olmaz olmaz. Anca beraber kanca beraber. Sen hiç kırık bardaktan su içtin mi?
Ne alaka şimdi? Ne alaka?
Kalbim kırıldı da o yüzden.
Ya al işte. Benim de gözlerim kırıldı. Ben bir şey diyor mu?
Abi o zaman hadi gel abone olanları okuyalım. Boş ver uykuya. Arkadaşlar şimdi abone olanları okuyacağız.
E, iyi tamam bari.
Abim bir tanesini okuyacak, ben bir tanesini okuyacağım. Arkadaşlar hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açıp yorumlarda abone oldum, like attım yazın ki ben de sizi buraya çıkartayım. Hadi bakalım ne yapsınlar abi?
Abone olup like atsınlar.
Yorumlarda abone oldum, like attım yazsınlar. Abi şimdi sen gel sola oku, ben de sağa okuyacağım. Başla.
Sen mi okuyorsun? İlk ben okuyorum değil mi? Tamam.
Evet abi dur.
Efe Yıldırım. Efe Yıldırım, Cihat Biricik Özdemir, Gültekin Enis Demir, Hello, Tunahan, Kaan Miraç, Enes Kuru, e, Peachy ve E G abone olmuş arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben okuyorum. Pınar Deniz Öztürk, Elif Tukat, Miraç Elsar Akatay, Kaan Stars, Mehmet Ali Yıldırım, Ömer Furkan Tokmak, Efe Kurt ve Kader Ural. Arkadaşlar bunlara ne yapıyoruz abi? Kalplerimizi iletiyoruz ve çok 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 teşekkür ediyoruz yani. Siz de buraya çıkmak istiyorsanız yapmanız gerekenleri zaten söylemiştik. Abiş gel sen de dışarıda bir koşu yarışı yapalım. Ne diyorsun?
Koşu yaşam. Nereden çıktı lan?
Evet abiş ne bileyim böyle bir koşu yarışı yapasım geldi. Hazır mısın?
İyi tamam hadi. Hazırım.
Tamam üç, iki, abi başla! Woohoo! Allah dur sıkıştım. Hadi bakalım koş koş koş. Abişim iniyorum. Abişim iniyorum. Abişim iniyorum. Vallahi öndeyim.
Ya bu Efe de hemen koştu uçtu gitti ya. Ben nasıl yetişeyim bu çocuğa? Of of. Aha. Onlar da ne lan öyle? Tabelalar var, bir şeyler yazıyor. Bakayım. Mö mö. Lan bunları inek mi yazdı? Niye mö mö yazıyor burada? Neyse devam edelim. Dostum gelme buraya mö. Ee, yo geleceğim sana ne? Allah Allah geleceğim bana ne? Mö mö tek başına gelme. Tek başına gelme diyorsa o zaman arkadaşlar kesinlikle tek başına gitmeliyiz. Hadi bakalım. İnatçı bir keçisi mö Efe'yi de çağır bari. Ha, Efe'yi de çağırsam mı acaba bir düşünüyorum. Bir macera olduğunda zaten Efe direkt gelmek istiyor. O yüzden çağıralım hadi. Efe'yi arayayım ben en iyisi. Alo Efe.
Efendim abi.
Buraya gelmen lazım çabuk, bir şey buldum. Evin önüne gel.
Nereye? Tamam abi geliyorum. <laughs> Arkadaşlar abişim aradı. Gücümü test etmek için buraya çıkmıştım. Abi!
Efe. Ne? Ha, tamam geldin mi? Bak burada bir şeyler buldum.
Evet. Gerçi bir mö. Aha mö. Mö. Mö.
Galiba buldum bu tabelayı yazan kişileri.
Kim?
Sen.
Hayır abi ben yazmadım.
E sen de mi ölüyorsun? O da tabelada da mı ölüyor?
Demek ki bir dostummuş. Dostum. Ben de möcüyüm. Bakayım. Dikkatli ol. Bu yolda öyle bir de ölebilirsin. Abi gel kaçalım. Gel gel. Gel abi gel gel.
Oğlum ölümden korkar mıyız biz hiç ha?
Korkar mıyız? Korkarız tabii.
Korkmayız tabii. Yani ne korkarız oğlum? Biz style çocuğuyuz lan.
Tamam da ölmek yani abi, bayılmaya ölmek sanma.
Aa, baksana ileride bir şeyler var. O merak etmiyor musun orayı?
Ediyorum. Bak cidden yol yakınken geri dön, geri dönüş yok. Geriye gidemem. Neydi şarkının adını unuttum. Tamam sen bilirsin mö gücü. Mö gücü! Mö! Devam et, karşıda bir seni bekliyor, hadi bakalım mö bebe. Bebe ne demek abi?
Bay bay diyor yani.
Ha bay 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 bay. Abi karşıda harbiden simsiyah. Allah.
Bu ne lan?
Abi Sherlock Holmes.
O ne alaka? Gidip bir konuşalım en iyisi.
Abi tamam arkandayım.
Ya, niye hep ben konuşuyorum? Bir kere sen konuş. Allah.
Abi senin konuşman lazım çünkü. <laughs> Beni ya döverse.
Ee, şey merhaba. Siz kimsiniz? Burası neresi?
Merhaba, ben hayvan dönüştürücüsü Sihirbaz Hokkabaz.
O ne lan öyle? Hayvan dönüştürücüsü mü? Nasıl yani?
Evet, burada sizin için bir oyun hazırladım. İçeri girer, girerseniz istediğiniz hayvana dönüşebiliyorsunuz.
Hayvan dönüşmek mi? Aa ben bilmiyorum. Baya değişik bir şeye benziyor bunu. Acaba Efe'ye söylesem mi ya? Tamam tamam. Biz deneriz o zaman. Çabuk girmek istiyorum.
Tamam, sakin ol. Bunun tabii ki de bir ücreti var.
Ya yine mi ücret ya? Sanki Luna Park'a giriyoruz. Ücret alıyorsunuz bizden.
Maalesef bir tane savaşçımla savaşacaksın. Yenersen burası senin.
Aa,
Yenemezsen...
ya sıkıntı yok. Bu şehrin en iyi savaşçısı ben olduğum için.
Şşş, sözümü kesme. Yenemezsen kafan gider.
Kafam mı gider? O zaman ona bu şansı vermeyeceğim bile.
Evet.
Görürsünüz.
Görürüz bakalım. Hadi bakalım. Getiriyorum. Hokkabaz, hokkabaz, sihirbaz, sihirbaz, style için savaşçı çağıraz.
Abiş!
Efendim?
Al bakalım.
Efe bunu bizim için yapacağım. Onu yerin dibine sokacağım.
Abiş. Sana güveniyorum. Gel alnından bir kez öpeyim. Muah.
Hadi gel.
Aslan abişim benim. Sırtına bir kez vuralım. Haydi bakalım.
Dur dur dur, kılıcım yok kılıcım.
Bende de yok ki kılıç. Ne yapacağız?
Yumrukla mı savaşacağım oğlum?
Abiş. Bak hemen sana nereden bulacağız?
Aha, dur dur bu şehrin şeyin evin arkasında bir tane sandık vardı.
Vallahi mi? Abiş geldin mi?
Geldim Efe geldim, bir tane kılıç buldum.
Bak ki sana her zaman güvendiğim. Aslan abim.
Ama merak etme, bunu zaten yerin dibine gömeceğim.
Aslan abim. Başla!
Hazır mısın?
Hazırım ben abiş.
Gel lan buraya.
Allah. Abişim nasıl?
Hop.
Sağlı sollu. Sağlı sollu. Sağdan soldan. Vur tulumbayı. Vur vur vur. Evet sayın seyirciler, son dört yüzde Kanser koşuyor. Kanser bir tane yumruk, iki tane yumruk, üç tane yumruk.
Efe bak bak nasıl söylüyorum, bak bak.
Helal abi, helal olsun sana. Dördüncü, beşinci, onuncu, yirminci, otuz, kırk. Abişime asla bir savaşamıyor bile. Helal abişim, helal. Hadi abiş, işte bu.
Lan dur vurma arkadan. Aa öldü işte bu.
Aslan abim benim be, aslan abim benim be, aslan abim benim be. Var ya, senin o, senin o burnunu ısırırım abişim benim be.
Ya ağzına tükürdüm onun.
Aslan abim benim be. Patates burunlum.
Oğlum patates burun ne alaka bak Allah'ım.
Ah abiş. Ya abiş niye vuruyorsun? Ne güzel seni övüyordum.
Hadi gel gel girelim.
Tamam.
Senin ineğe dönüşünü izlemek istiyorum bir an önce.
Ben de seni ineğin dönüşe döndüm ondan. Hadi biz giriyoruz dostum. Aha. Neye dönüşme? Tavuğa dönüşme, ayıya dönüşme, kediye dönüşme, köpeğe dönüşme. Abiş.
Aa, buradan çıkabiliyoruz mu geri? Allah kalmışız burada Efe, açılmıyor.
Ay. Allah. Oley be. Abi o zaman ilk başta gel taş kağıt makas yapacağız. Taş.
Oğlum sen buna seviniyor musun? İçeride kaldık.
Abi olsun, kalalım. Taş. Kağıt.
Kıt.
Makas.
Makas.
Abi yendim, taş yaptım. Sen de makas yapmışsın.
Aa, of of.
Abi şimdi seni neye dönüştürsem buradan?
Lan benden sonra sen dönüşeceksin.
Arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar sizce abimi neye dönüştüreyim şimdi yorumlara yazın bakalım. Yani neye mi dönüşsün? Tavuğa mı dönüşsün? Ayıya mı dönüşsün? Kediye mi dönüşsün? Köpeğe mi? Hı. Abi ben çok ne yakışır. Bir dur abi setlerini çıkart bakayım. Bir bakayım. Bir böyle soldan bakayım. Bir sağdan bakayım. Bir de buradan ortadan bakayım. Gel abi sen ineğe dönüş.
Oğlum ilk seferde ineğe mi dönüşeceğim? Bari kediye falan dönüşeyim.
Yok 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 ilk inek abi ine, ineğin hakkı birdir.
Aa.
üç tıkla abi şöyle üç iki bir tıkla.
Aa.
<laughs> Abiş abiş.
<laughs> Ya Efe'nin dönüştüğün şeye bak ya.
<laughs> Abiş bir daha böyle bakayım bir.
<laughs> Hayır sen de sıra.
Abiş böyle.
Sen de dönüş, ondan sonra mı öleceğim?
Tamam dönüşürüm sen ilk böyle bir güzel.
Ay, aynı anda mı öleceğiz? Hadi hadi.
Ay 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 hadi hadi böyle böyle.
Bak bak. <laughs> Ya Allah memeleri falan var ya.
Abi hadi böyle. <laughs> <laughs> Ben neye dönüşsem seç.
Abi sen de sıra hadi. Hayır hayır, ineğe dönüşeceksin.
Aa, tamam abi basıyorum.
<laughs>
Abi ben de inek oldum, sen de ineksin. İki inek bir araya gelmemeli. Gelse de bu kadar sevmemeli.
Şş, bir kere böyle bakayım.
Sen de sen de sen de.
<laughs>
Ay biz niye inek olduk ya? Allah'ım memelerim falan var baksana.
Harbiden Efe, hep senin yüzünden işte. Sen istedin ilk.
Abi acaba senin sütünü içebiliyor muyum?
Al işte. Oğlum saçma ama inek ineğin sütünü içer mi? İnek su içer.
Evet herhalde.
Süt içmez.
Doğru, mantıklı abi. Abi bakayım burada başka ne varmış?
Evet.
Ha, tavuğa dönüşme, ayıya dönüşme, kediye dönüşme, köpeğe dönüşme. Şimdi seni acaba neye dönüştürsem? Bilmiyorum bir. Abi.
Hayır, ilk ben dönüştüm, şimdi sen ilk dönüş.
Hayır. Sıra sırayla. Şimdi her, her defasında sen ilk dönüşeceksin. Aha yağmur yağıyor abi. Yağmurlu inek olalım mı? Yağmurlu inek olalım mı?
Ya yok yok, yağmurlu inek olmayalım.
Tamam abi. O zaman tavuğa dönüş.
Ta-
Evet abi tavuğa dönüşeceksin. Tıklayacaksın, tavuğa dönüşeceksin. Bu kadar basit.
Hadi tıklıyorum bakalım.
Bak.
üç iki bir Al.
İki. Bir. Böyle tıkla.
Ve kıt kıt kıdak. Kıt kıt kıdak. Kıt kıt kıdak.
<laughs> Ay gıt gıt gıdak oldun abi.
Gülme lan. Gülme. Gülme.
<laughs> Abi bak minicik bir şeysin var ama bak abi sinirlendirme beni, bak yerim seni.
Vallahi ga- gagalarım. Oğlum, oğlum, oğlum bak. Oğlum bak.
Abi bak yerim seni ha.
Al. Oğlum etçil inek mi olur? İnekler ot yer. Beni yiyemezsin sen.
Abi o zaman sinirlendirme.
Vallahi üstüne kaka yaparım seni ha.
Abi ben de senin üstüne kaka yaparım. Benimki daha büyük.
Ya, iyi tamam. Doğru. Tamam tamam, özür dilerim.
Abi şimdi ben neye dönüşeyim, tavuğa mı?
Ha bakayım buradan bir. Sen de tava dönüş.
Tamam. üç, iki, bir. Mö! Gıt gıt gıdak. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak.
<laughs>
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum, ben bir tavuğum.
Tipe bak ya.
Ben bir tavuğum, ben bir tavuğum.
Ay. <laughs> Tamam tamam, tavuk sandım. Uç bakayım. Hop. <laughs> Baba biraz çabalaman lazım.
Tamam.
İniyorum aşağı, aşağı iniyorum. Aa tamam.
Abi tamam, şimdi sen ne ol biliyor musun? Abi sen bir ayıya dönüş bakalım. Bir ayı ol bakayım.
Tamam.
Çabuk.
Ayıya mı dönüşeyim?
Evet abi, hatta aynen dönüşelim abi. Hadi üç, iki, bir, bas.
Ay dur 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 dur.
Heh.
Ben seni tava şey ayıya dönüştürmeyeceğim. Ben seni başka bir şeye dönüştüreceğim.
Neye?
Sürpriz. Hadi basıyorum.
Tamam hadi. Bas.
Gıt gıdak.
Abi oha ayıya dönüştün.
Oo.
Aa, bismillah, sakinleş sakinleş. Hey.
Aa, sen şimdi tavuksun değil mi?
Seni yesem nasıl olur? Aa.
Abiş ne yapıyorsun? Kendine gel abiş. Ben tavuğum da senin kardeşinim hala.
Aa.
Allah! Arkadaşlar bu beni yemeye çalışıyor. Hoş, hoş.
Lan gel buraya.
Hoş, hoş.
Arr, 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 gel buraya gel, kaçma.
Arkadaşlar bu nasıl bir ay oldu ya? Ah. Aa, yürü git.
Lan sığamıyorum buradan, çıkamıyorum.
Ah iyi oldu sana. Puh.
Lan bak bir yüzüme tükürüm.
Oha. Aa. <coughs>
Aa.
Neye dönüşeceğim ben abiş?
Ya tamam hadi gel gel bakayım. Kediye dönüş.
Tamam abiş, bu da son dönüşmeydi. Tamam mı?
Ama köpek de var bir tane. Bence hepsini deneyelim.
Abi sen o zaman köpeğe dönüş, ben kediye dönüşüm, bitsin gitsin.
Ee, iyi tamam hadi.
Hadi aynı anda.
Hop.
üç. Hop. Allah. Allah abişim nerede? Abiş.
Arrrr.
Aa! Abiş ne yapıyorsun? Ben bir minik miyavım.
Ben de bir köpeğim. Yani ne oluyor? Seni yemem mi gerekiyor?
Aa, kaçın.
Aa, gel buraya.
Arkadaşlar abi beni yemeye çalışıyor ya.
Arr.
Manyak mısın abi? Psikopat mısın nesin? Allah dur.
Arr, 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 arr.
Hoş.
Arr, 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 arr.
Arkadaşlar abişim ağlıyor.
Arr, arr.
Allah! Arkadaşlar bu abişim tam psikopat çıktı ya. Ah sıkıştım. Gerçekten ölüm fermanım. Tamam demiş. Ama kaçalım. Arkadaşlar bu abişimden...
Tamam tamam bir şey yapmayacağım, bir şey yapmayacağım, tamam.
Abi ya yeter artık, ben videoyu bitiriyorum. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olup bildirim açmayı, like ve atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hepiniz önemlisiniz. Görüşmek üzere ve bay bay.